Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. yirmi bir yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş haftası, astrolojik gelişmeler ve burçlara etkileri, bugün ayın pozisyonu, hepimizi biraz daha içe döndürmeye ve sezgilerimize güvenmeye teşvik ediyor. Dış dünyanın karmaşasına değil, içsel dünyamızın rehberliğine kulak verelim. Gökyüzü rehberiniz olsun. Yay burcu. yirmi bir yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş haftası. İş, kariyer. Sevgili Yay. Bu hafta kariyer ve iş hayatında genişleyen fırsatlar, açılan yeni yollar ama aynı zamanda dikkatin dağılabileceği alanlar söz konusu. Sen doğası gereği özgürlüğü seven, sınırları aşmak isteyen bir burçsun. Ancak bu hafta gökyüzü sana sorumluluk dersi veriyor. Büyük düşün ama detayları ihmal etme. Haftanın başında iş temposu artıyor. Pazartesi günü itibarıyla bir projeyi teslim etmen ya da bir görüşme yapman gerekebilir. Özellikle eğitim, medya, yayıncılık, hukuk, akademi veya uluslararası işler alanında çalışan yaylar için hafta çok yoğun geçecek. Yurt dışı bağlantılı işler, yabancı ortaklıklar, eğitim planları veya vize işlemleri gündeme gelebilir. Salı ve çarşamba günleri kariyerinde önemli kararlar alabilirsin. Yeni bir projeye başlamak, eğitim almak, danışmanlık almak ya da bir konuda uzmanlaşmak için adım atabilirsin. Ancak bu adımları atmadan önce detaylı bir plan yapman önemli. Nasıl olsa bir şekilde hallederim diyerek akışa bırakmak, bu hafta sana zarar verebilir. Çünkü gökyüzü bu dönemde senin kararsızlıklarını büyütme eğiliminde. Netleşmeli ve odaklanmalısın. Kendi işini yapan yaylar için bu hafta yeni fırsatlar var. Ancak bu fırsatları değerlendirirken dikkatli olman gerekiyor. Özellikle ortaklık tekliflerine karşı temkinli olmalısın. Birisi sana gel birlikte iş yapalım diyebilir ama detaylı bir sözleşme yapmadan harekete geçme. Aksi halde ilerleyen haftalarda sorun yaşayabilirsin. Bu hafta yarım kalan projeleri tamamlamak için de uygun bir zaman. Yazmak, sunum hazırlamak, eğitimlere katılmak seni hem zihinsel olarak geliştirecek hem de kariyerinde bir adım öne çıkaracak. Ayrıca bu hafta sosyal medyada daha aktif olmak, kendi ismini duyurmak için de güzel bir dönem. Ancak paylaşım yaparken dikkatli ol. Yanlış anlaşılmaya müsait paylaşımlar yaparsan gereksiz bir tartışmaya çekilebilirsin. Finansal konularda ise hafta ortasında bir para girişi olabilir. Beklediğin bir ödeme gelebilir ya da yeni bir kazanç kapısı açılabilir. Ancak bu parayı hemen harcamamakta fayda var. Özellikle hafta sonuna doğru gereksiz harcamalara meyilli olabilirsin. Hayatı yaşamak lazım diyerek kontrolsüz alışveriş yapmak bütçeni sarsabilir. Bu hafta birikim yapmak, uzun vadeli düşünmek daha faydalı olacak. Vergi, kredi, banka işleri gibi resmi konularda da bu hafta dikkatli olmalısın. Evrak eksikliği ya da gözden kaçan bir detay sonradan sorun çıkarabilir. Sağlık, yaşam. Sevgili Yay, bu hafta sağlığınla ilgili konularda hareketlilik söz konusu.
Yay burcu olarak enerjini dışa vurmayı seviyorsun ama bu hafta bedenini biraz daha dinlemen gerekebilir. Özellikle kas, eklem ve bel bölgene dikkat et. Fazla hareket etmek ya da dikkatsizce spor yapmak sakatlanmalara neden olabilir. Bu hafta tempolu yürüyüş, yüzme, yoga gibi hafif egzersizler sana iyi gelir. Ancak aşırı rekabetçi sporlardan uzak durmalısın. Daha hızlı koşmalıyım ya da daha çok ağırlık kaldırmalıyım gibi bir yarışa girersen bedenini zorlayabilirsin. Beslenme konusunda ise bu hafta denge önemli. Abur cubur tüketimi artabilir. Özellikle hafta ortasında stresle birlikte fazla şekerli gıdalara yönelebilirsin. Bu durum hem sindirim sistemini zorlar hem de enerjini düşürür. Lifli beslenmek, su tüketimini artırmak ve probiyotik destekleri kullanmak bu hafta sana iyi gelecek. Bağışıklık sistemin bu hafta hassas olabilir. Vitamin ve mineral desteği almak, özellikle D vitamini eksikliğine dikkat etmek önemli. Bol bol güneş ışığı almak sana hem fiziksel hem ruhsal olarak iyi gelir. Ancak güneş altında uzun süre kalırsan cildini korumayı unutma. Uyku düzenin bu hafta bozulabilir. Gece geç saatlere kadar plan yapma, internette gezinme ya da zihinsel yoğunluk seni uykusuz bırakabilir. Bu yüzden akşam saatlerinde zihnini boşaltmak için hafif bir müzik dinlemek ya da meditasyon yapmak sana iyi gelir. Yay burcu olarak doğa ile temas kurmak sana her zaman iyi gelir. Hafta sonu bir doğa yürüyüşü, kamp ya da kısa bir seyahat planı ruhunu tazeleyecek. Eğer mümkünse şehirden biraz uzaklaş, temiz hava al ve bu hem bedenini hem ruhunu şarj edecek. Aşkı, ilişkiler. Sevgili Yay, bu hafta aşk hayatında yenilikler ve sürprizler var. Yay burcu olarak flört etmeyi, yeni insanlarla tanışmayı seversin. Bu haftada bu enerjini bolca kullanabileceksin. Ancak kararsızlık, ilişkilerde kafa karışıklığı yaratabilir. Netleşmek senin için önemli olacak. İlişkisi olan yaylar için hafta biraz inişli çıkışlı geçebilir. Partnerinle birlikte ortak planlar yapmak isteyebilirsin ama farklı bakış açıları yüzünden anlaşmazlık yaşayabilirsin. Sen haydi hemen yapalım derken partnerin daha temkinli olabilir. Bu yüzden bu hafta sabırlı olmalısın. Farklılıkları avantaja çevirebilirsen ilişkin daha da güçlenir. Eğer bir süredir sorunlar yaşıyorsan bu hafta bunları konuşmak için fırsat bulabilirsin. Ancak konuşurken açık ve net olmalısın. Lafı dolandırmak ya da kaçamak cevaplar vermek ilişkiyi daha da zorlaştırır. Dürüst olmak, karşılıklı olarak duyguları paylaşmak çok önemli olacak. Bekar yaylar için hafta oldukça hareketli. Özellikle sosyal ortamlarda, seyahatlerde ya da online platformlarda yeni biriyle tanışabilirsin. İlk etapta bu kişiyle aranda hızlı bir çekim olabilir. Ancak ilişkinin nereye gideceğini anlamak için biraz zaman tanımalısın. Hemen bağlanmak ya da hemen uzaklaşmak yerine akışta kalmak sana iyi gelecek. Geçmişten gelen bir aşk bu hafta tekrar gündeme gelebilir. Eski bir sevgiliden haber alabilir ya da eski bir ilişkinin izlerini hayatında hissedebilirsin.
Bu durum seni duygusal olarak etkileyebilir. Geçmişi mi bıraksam yoksa bir şans daha mı versem diye düşünebilirsin. Ancak karar verirken bu ilişkinin sana gerçekten ne kattığını sorgulamalısın. Evli yaylar için ise hafta ortak paylaşımlar üzerine yoğunlaşacak. Eşinle birlikte tatil planları yapmak, aileyle ilgili kararlar almak ya da çocuklarla ilgili konular gündeme gelebilir. Bu süreçte birlikte hareket etmek çok önemli. Ben bilirim demek yerine karşılıklı fikir alışverişi yapmak daha sağlıklı olacak. Hafta sonu ise romantik bir plan yapabilirsin. Birlikte bir yolculuk, farklı bir aktivite ya da baş başa bir akşam yemeği ilişkinizi tazeleyecek. Yay burcu için aşk her zaman macera ile birleşir. Bu haftada ilişkinin içinde küçük maceralar yaratmaya çalış. Sevgili Yay, bu hafta genişleyen fırsatlar, yeni başlangıçlar ama aynı zamanda dikkat edilmesi gereken detaylar var. Kariyerinde büyük düşün ama detayları göz ardı etme. Sağlığında hareketle dengeyi bul ama bedenini zorlama. Aşk hayatında ise açık iletişim ve samimiyetle ilerle. Senin için hayat bir yolculuktur. Bu hafta bu yolculukta yönünü doğru seçersen hem başarı hem huzur seninle olacak. Oğlak Burcu yirmi bir yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş haftası. İş, kariyer. Sevgili Oğlak, bu hafta iş ve kariyer hayatında ciddiyet, sorumluluk ve planlama yine ön planda. Zaten sen doğuştan disiplinli, hedef odaklı ve kararlı bir burçsun. Ancak gökyüzü bu hafta seni biraz daha ileriye taşıyor. Daha büyük bir sorumluluk, daha kapsamlı bir görev ya da uzun vadeli bir proje gündeme gelebilir. Pazartesi günü itibarıyla yoğun bir iş temposu seni bekliyor. Masanın üzerindeki dosyalar birikmiş olabilir ya da önceden planlanmış işler üst üste gelebilir. Ancak bu yoğunluk seni korkutmuyor. Aksine, Oğlak Burcu kriz anlarında sağlam durmayı bilir. Bu hafta işin temel taşı sensin. Ekip arkadaşların senden destek bekleyebilir. Haftanın ortasında özellikle salı ve çarşamba günleri önemli toplantılar, görüşmeler ya da kararlar gündeme gelecek. Patronların ya da yöneticilerin senden rapor, analiz ya da bir strateji planı isteyebilir. Bu hafta iş yerinde dikkatli ve sabırlı olmalısın. Çünkü gökyüzü sana hem fırsatlar hem de bazı stres testleri getiriyor. Oğlak Burcu olarak önce iş, sonra keyif felsefesiyle hareket edersin. Ancak bu hafta işgözel hayat dengesini biraz gözden geçirmen gerekebilir. Aşırı iş yükü seni yıpratabilir. Bunu fark edip önlem almak önemli olacak. Kendi işini yapan oğlaklar için hafta daha da kritik. İş geliştirme, yeni projeler, personel yönetimi ya da bütçe planlaması gibi konular ön plana çıkacak. Müşteri ilişkilerinde profesyonelliğini korursan başarıya daha hızlı ulaşırsın.
Ancak bu hafta bazı müşteriler ya da iş ortakları fazla detaycı ve zorlayıcı olabilir. Sabırlı olmalı ama sınırlarını da çizmelisin. Maddi konularda ise hafta seni test edebilir. Beklediğin bir ödeme gecikebilir ya da yeni bir yatırım için kaynak arayışı içinde olabilirsin. Bu dönemde mali konularda planlı olmalı, gereksiz harcamalardan kaçınmalısın. Özellikle hafta ortasında bir masraf kapısı açılabilir. Bu belki bir iş için yapılması gereken bir ödeme, belki de evle ilgili bir harcama olabilir. Soğukkanlı kalıp çözüm odaklı ilerlersen bu durumu kolayca atlatırsın. İş yerinde yönetici pozisyonunda olan oğlaklar için hafta ekstra sorumluluk getirebilir. Çalışanlarının motivasyonunu yükseltmek, ekibi toparlamak ve kriz yönetimi bu hafta önemli olacak. Soğukkanlılığınla ekibine örnek olacaksın. Sabırla tırmanan zirveye ulaşır. Disiplin, bu haftanın anahtarı. Sağlık, yaşam. Sevgili Oğlak, bu hafta sağlığınla ilgili olarak bedeninin sinyallerini dikkate almalısın. Uzun zamandır süren bir yorgunluk, kas ağrıları ya da eklem sorunları yeniden gündeme gelebilir. Özellikle diz, bel, kemikler ve dişler Oğlak burcunun hassas alanlarıdır. Bu bölgelere ekstra özen göstermelisin. Haftanın ilk yarısında stres kaynaklı baş ağrıları ya da mide sorunları yaşayabilirsin. Çünkü fazla sorumluluk üstlenmek, iş yükünü omuzlamak seni hem fiziksel hem zihinsel olarak yoruyor. Bu yüzden dinlenmeyi öğrenmen önemli olacak. Ben dayanıklıyım demek bazen sorunları büyütür. Bu hafta dinlenmeyi görev olarak görmelisin. Beslenme düzenine dikkat etmelisin. Özellikle kahvaltıyı atlamak, geç saatlerde yemek yemek ya da hızlıca bir şeyler atıştırmak sindirim sistemini zorlayabilir. Lifli gıdalar, bol su tüketimi ve düzenli öğünler bu hafta önemli. Kalsiyum ve D vitamini takviyesi almak da faydalı olabilir. Uyku düzeni konusunda bu hafta biraz zorlanabilirsin. Gece geç saatlere kadar çalışmak ya da işi bitirmeden yatmam demek uykusuz kalmana neden olabilir. Oysa uyku, hem zihinsel hem fiziksel yenilenme için şart. Bu hafta gece rutini oluşturmak sana iyi gelir. Ilık bir duş, kitap okumak ya da hafif bir meditasyon uyku kaliteni artırır. Bu hafta doğayla temas sana çok iyi gelecek. Oğlak burcu olarak toprak enerjisine sahipsin. Dağ yürüyüşü, kamp, deniz kenarında vakit geçirmek ya da sadece balkonunda çiçeklerle ilgilenmek ruhunu besler. Toprağa basmak, ayaklarını çıplak toprağa koymak bedenindeki negatif elektriği atmana yardımcı olur. Aşk, ilişkiler. Sevgili Oğlak, bu hafta aşk hayatında ciddi konuşmalar, derinleşen ilişkiler ve netleşmeler gündemde. Sen zaten duygusal olarak temkinli bir burçsun.
Hemen açılmazsın, hemen güvenmezsin. Ancak bu hafta gökyüzü seni biraz daha duygularını ifade etmeye çağırıyor. İlişkisi olan oğlaklar için hafta başında partnerinle ilgili bazı sorumluluklar gündeme gelebilir. Bu ilişki nereye gidiyor? Bir adım daha ileriye gitmeli miyiz? Gibi sorular aklını meşgul edebilir. Eğer uzun süredir birlikteyseniz evlilik, nişan, birlikte yaşam kararı gibi konular gündeme gelebilir. Ancak bu kararları alırken acele etmemelisin. Mantığını da duygularını da dengelemelisin. Partnerin senden daha fazla ilgi bekleyebilir. İş yoğunluğu nedeniyle partnerini ihmal ediyorsan bu hafta onun kalbini kazanmak için bir şeyler yapmalısın. Ufak bir hediye, birlikte kaliteli zaman geçirmek ya da ona gerçekten zaman ayırmak ilişkinizi güçlendirecek. Bekar oğlaklar için hafta hareketli geçebilir. Özellikle iş ortamında ya da sosyal bir ortamda yeni bir insanla tanışabilirsin. Bu kişi sana ilk başta fazla samimi ya da fazla enerjik gelebilir. Senin ağır ve mesafeli duruşunla karşındaki kişinin enerjisi çelişebilir. Ancak zamanla bu farklar avantaja dönüşebilir. İlişkide hem sen hem karşındaki kişi birbirinden bir şeyler öğrenebilirsiniz. Geçmişten gelen bir ilişki bu hafta yeniden gündeme gelebilir. Eski bir sevgiliden mesaj almak, bir anı görmek ya da sosyal medyada karşılaşmak seni düşündürebilir. Bu durumda duygularını netleştirmen gerekiyor. Gerçekten geri dönmek mi istiyorsun, yoksa geçmişe özlem mi duyuyorsun? Bu sorunun cevabı önemli olacak. Evli oğlaklar için ise hafta biraz sorumluluk odaklı geçebilir. Evlilikte maddi konular, ev düzeni, çocuklarla ilgili kararlar gündeme gelebilir. Bu süreçte birlikte hareket etmek önemli. Senin ben hallederim diyerek her şeyi üstlenmen partnerini rahatsız edebilir. Görev paylaşımı yapmalısın. Hafta sonu ise aşk hayatında daha romantik bir hava var. Partnerinle baş başa zaman geçirmek, birlikte bir film izlemek, evde güzel bir akşam yemeği hazırlamak ilişkinizi tazeler. Oğlak burcu olarak romantizmi genelde eylemle gösterirsin. Bu hafta da sevdiğin kişiye ilgi göstermek için küçük sürprizler yapabilirsin. Sevgili Oğlak, bu hafta iş, sağlık ve aşk hayatında dengeyi bulman gerekiyor. Kariyerinde disiplinin seni öne çıkaracak. Sağlığında dinlenmeyi ihmal etmemelisin. Aşk hayatında ise duygularını açıkça ifade etmeyi denemelisin. Hayatın yükünü taşırken omuzlarına fazla yük binmesin. Kendine de zaman ayırırsan bu hafta hem başarı hem huzur seninle olacak. Kova Burcu yirmi bir yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş haftası. İş, kariyer. Sevgili Kova, bu hafta kariyer hayatında yenilik, değişim ve vizyon geliştirme temaları ön planda. Sen zaten burçlar kuşağının en özgün, en yenilikçi bireylerinden birisin. Ancak bu hafta sorumluluk duygusu ile özgürlük arzun arasında bir denge kurman gerekiyor. Pazartesi günü itibarıyla iş ortamında bazı gelişmeler seni bekliyor. Beklenmedik bir değişim, ani bir toplantı ya da acil bir karar alma durumu söz konusu olabilir. Bu süreçte hızlı düşünmeli ama plansız davranmamalısın.
Kova burcu olarak vizyoner bir bakış açısına sahipsin ama bu hafta detayları da gözden kaçırmamalısın. Salı ve çarşamba günleri ekip çalışmaları, topluluk işleri, grup projeleri ön planda olacak. Özellikle teknoloji, bilişim, sosyal medya, bilimsel projeler ya da insan hakları gibi alanlarda çalışan kovalar için hafta hareketli geçecek. Bir projede liderlik rolü üstlenebilirsin. Ancak bu liderlikte klasik otorite figürü gibi davranmak sana göre değil. Daha çok fikir liderliği, vizyon liderliği yapmalısın. Bu hafta iş ortamında bazı fikir çatışmaları yaşanabilir. Sen yeniliği temsil ediyorsun ama herkes değişime kolay adapte olamaz. Neden böyle yapıyoruz diye sorguladığında bazı kişilerin direnç gösterdiğini görebilirsin. Sabırlı olmalı ve empatiyi elden bırakmamalısın. Unutma, bazen vizyonu paylaşmak zaman ister. Kendi işini yapan kovalar için bu hafta yeni bir dönem başlıyor. Özellikle internet üzerinden yapılan işler, online satışlar, dijital projeler ya da yazılım alanında faaliyet gösteren kovalar için fırsatlar artıyor. Ancak dikkat etmen gereken konu, projeleri yarım bırakmamak. Kova burcu olarak bir işe başlamakta iyisin ama sürdürmek bazen zor olabiliyor. Bu hafta başladığın işi bitirmeyi kendine görev edinmelisin. Maddi konularda hafta başında bazı sürprizler olabilir. Beklemediğin bir yerden para gelebilir. Ancak bu parayı hemen harcamamalısın. Özellikle teknolojik aletler, elektronik cihazlar ya da yeni bir eğitim programına para yatırmak isteyebilirsin. Bu harcamaları yapmadan önce bütçeni gözden geçir. Hafta ortasında kariyerinle ilgili bir teklif alabilirsin. Bu teklif bir terfi, yeni bir görev ya da ek bir sorumluluk olabilir. Ancak karar verirken özgürlük alanım kısıtlanır mı diye düşünmen normal. Dengeli bir çözüm bulabilirsin. Çalışma saatlerini esnetmek ya da daha yaratıcı bir iş tanımı yapmak senin için daha sağlıklı olacak. Sağlık, yaşam. Sevgili Kova, bu hafta sağlığında sinir sistemi, dolaşım sistemi ve bacaklar özellikle hassas olabilir. Sen zaten zihinsel olarak hep hareket halindesin. Fikirler, projeler, düşünceler zihninde sürekli dönüyor. Ancak bu durum zaman zaman sinirsel yorgunluğa neden olabilir. Bu hafta düzenli olarak nefes egzersizi yapmak sana iyi gelecek. Meditasyon, tai chi ya da hafif yoga zihnini ve bedenini dengeleyecek. Özellikle boyun ve omuz bölgende biriken gerginliğini hafifletmen önemli. Uzun süre bilgisayar başında oturuyorsan duruşuna dikkat et. Gün içinde küçük esneme hareketleri yapmayı ihmal etme. Beslenme konusunda bu hafta dikkat etmen gereken en önemli konu düzensizlik. Kahvaltıyı atlamak, öğünleri kaçırmak ya da fazla kafein tüketmek enerji dengesini bozabilir. Kova burcu genelde hızlı tempolu yaşar ama bu hafta bedenine daha fazla özen göstermelisin. Su tüketimini artırman önemli.
Dolaşım sistemin bu hafta hassas olabilir. Bacaklarda ödem, ayaklarda yorgunluk hissedebilirsin. Bol su içmek, tuzu azaltmak ve yürüyüş yapmak sana iyi gelir. Mümkünse açık havada bol bol zaman geçir. Temiz hava zihinsel yorgunluğunu hafifletir. Bu hafta uyku düzenine de dikkat etmelisin. Kova burcu olarak gece geç saatlere kadar projeler, fikirler ya da internet başında vakit geçirmek sana tanıdık bir durum. Ancak bu alışkanlık bu hafta sağlığını zorlayabilir. Melatonin dengesini korumak için uyku saatlerine özen göstermelisin. Aşk, ilişkiler. Sevgili Kova, bu hafta aşk hayatında özgürlük ve bağlılık dengesini kurman gerekecek. Kova burcu olarak bağlanmak kelimesi bazen seni ürkütür. Ancak duygusal olarak biriyle derin bir bağ kurmak da ihtiyaçlarından biridir. Bu hafta bu iki uç arasında gidip gelebilirsin. İlişkisi olan kovalar için hafta başında partnerle ilgili bazı gündemler olabilir. Partnerin senden daha fazla ilgi bekleyebilir ya da bir konuda senden destek isteyebilir. Ancak senin kafan işlere, projelere ya da sosyal meselelere odaklı olduğu için bu ilgi ihtiyacını fark etmeyebilirsin. İlişkide dengeyi korumak için partnerine zaman ayırmalısın. Bu, onunla uzun bir sohbet olabilir ya da birlikte bir şeyler planlamak. Bu hafta ilişkinin geleceğiyle ilgili konuşmalar yapabilirsin. Bu ilişkiyi nasıl bir noktaya taşımalıyız gibi sorular gündeme gelebilir. Ancak acele etmemelisin. Kova burcu olarak zamana ihtiyacın var. Duygularını baskı altında hissetmeden ifade etmeli, partnerinin de sınırlarına saygı göstermelisin. Bekar kovalar için hafta oldukça hareketli. Sosyal çevrede, arkadaş ortamında ya da bir etkinlikte yeni biriyle tanışabilirsin. İlk etapta bu kişiyle aranda zihinsel bir bağ oluşacak. Kova burcu için aşk genellikle zihin uyumuyla başlar. Aynı kitapları okumak, aynı konularda düşünmek, benzer ideallere sahip olmak senin için önemli. Bu hafta böyle biriyle tanışma ihtimalin yüksek. Online flörtler de bu hafta artabilir. Özellikle sosyal medya üzerinden yürüyen bir iletişim sana heyecan verebilir. Ancak dikkatli olmalısın. Karşındaki kişinin gerçek niyetini anlamak için zamana ihtiyacın var. Kova burcu olarak sezgilerini de devreye sok. Geçmişten gelen bir aşk bu hafta kapını çalabilir. Eski bir sevgilinin mesajı, bir anı ya da bir rüya seni duygusal olarak etkileyebilir. Ancak bu durumu mantık süzgecinden geçirmen önemli. Gerçekten geri dönmek mi istiyorsun, yoksa sadece alışkanlıklara mı bağlısın? Bu sorunun cevabı sana yol gösterecek. Evli kovalar için hafta, ortak kararlar alma dönemi. Ev düzeni, çocuklar ya da gelecek planlarıyla ilgili bazı konuşmalar yapabilirsin. Bu süreçte partnerinle fikir ayrılığı yaşayabilirsin. Senin vizyonun daha yenilikçi olabilirken, partnerin daha geleneksel düşünebilir. Bu farkları dengelemek için empatiyi elden bırakma. Hafta sonu ise aşk hayatında romantizm yükseliyor. Birlikte bir etkinlik, sanatsal bir aktivite ya da baş başa bir gün geçirmek ilişkinizi güçlendirecek. Senin için aşk, sadece duygu değil aynı zamanda bir dostluk ve fikir paylaşımıdır.
Bu hafta bu bağı kurmak için fırsatlar var. Sevgili Kova, bu hafta hayatında hem değişim hem denge arayışı olacak. Aşk hayatında ise hem özgürlük hem bağlılık arasında köprü kur. Unutma, dünyayı değiştirenler önce kendi iç dünyasında devrim yapanlardır. Bu hafta içsel bir denge kurarsan, dış dünyada da istediğin dönüşümü başlatabilirsin. Balık Burcu yirmi bir yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş haftası. İş, kariyer. Sevgili Balık, bu hafta iş ve kariyer hayatında sezgilerin seni yönlendirecek. Balık burcu olarak rasyonel dünyanın kuralları bazen sana sıkıcı gelse de bu hafta ayaklarını yere sağlam basman gerekiyor. Hayallerinle gerçekler arasında bir denge kurmalısın. Haftanın başında iş hayatında bazı belirsizlikler olabilir. Pazartesi günü kafanı karıştıran bir konu gündeme gelebilir. Üzerinde çalıştığın bir projenin yönü değişebilir ya da beklediğin bir haber ertelenebilir. Bu durum seni huzursuz etmesin. Balık burcu olarak akışa güvenmelisin ama bu hafta aynı zamanda plan yapman da gerekiyor. Salı ve çarşamba günleri iş yerinde bazı konuşmalar, kulisler, perde arkası gelişmeler gündeme gelebilir. Bu süreçte herkesin söylediğine hemen inanma. Duyduklarını süzgeçten geçir. İnsanlar sana danışabilir, senden fikir alabilir ama kararlarını kendi iç sesinle vermelisin. Başkalarının fikrini fazla önemseyip kendi sezgilerini bastırırsan ilerleyen günlerde pişman olabilirsin. Yaratıcı işlerde çalışan balıklar için bu hafta ilham dolu. Sanat, tasarım, edebiyat, müzik, görsel projeler, fotoğrafçılık gibi alanlarda üretmek için mükemmel bir zaman. Hayal gücünü kullan, vizyonunu genişlet. Eğer resim yapıyorsan, yazıyorsan, sahneyle ilgileniyorsan bu hafta yeni projelere imza atabilirsin. Ancak dikkat etmen gereken bir nokta var, konsantrasyon eksikliği. Balık burcu zaman zaman detaylarda kaybolur ya da birden fazla işe odaklanmaya çalışırken hiçbirini bitiremez. Bu hafta buna dikkat etmelisin. Öncelik sırası belirle, ajanda kullan, not al ve bugün ne yapmalıyım diye kendine sorduğunda net bir cevap ver. Kendi işini yapan balıklar için hafta özellikle finansal konularda önemli. Bir ödeme alabilirsin, yeni bir müşteriyle görüşme yapabilirsin ya da bir işbirliği teklif edilebilir. Ancak bu teklifleri değerlendirirken sezgilerini dinle. Karşındaki kişiye güvenmek istiyorsun ama her zaman herkes iyi niyetli olmayabilir. Kontratları iyi oku, detayları atlama. Finansal konularda hafta ortasında bir rahatlama olabilir. Ancak hafta sonuna doğru beklenmedik bir masraf gündeme gelebilir. Bu belki bir sağlık harcaması, belki evle ilgili bir gider olabilir. Harcamalarını kontrol altında tutmalısın. Özellikle internet alışverişlerinde dikkatli ol. Bunu da alayım derken bütçeni aşabilirsin. Sezgiyle hareket et ama gerçekleri göz ardı etme. Hayallerini planla, planlarını uygula.
Sağlık, yaşam. Sevgili balık, bu hafta sağlığın özellikle ruhsal dengeyle bağlantılı. Balık burcu olarak çevrenden fazla etkileniyorsun. Başkalarının enerjisini, duygularını, sıkıntılarını kendi bedenine taşıyabilirsin. Bu hafta enerjisel sınırlarını çizmen önemli. Uyku düzenine dikkat etmelisin. Bu hafta rüyaların artabilir. Balık burcu bilinçaltı ile çok bağlantılıdır. Yoğun rüyalar, içsel karmaşa ya da huzursuzluk hissedebilirsin. Ancak bunları bir işaret olarak gör. Rüyalarını not al, sezgilerini dinle ama uyku kaliteni de önemse. Akşamları rahatlatıcı bitki çayları içmek, meditasyon yapmak ya da hafif müzik dinlemek uykuya geçişi kolaylaştırır. Bağışıklık sistemin bu hafta biraz hassas olabilir. Özellikle boğaz bölgesi, ayaklar ve lenf sistemi bu hafta dikkat istiyor. Soğuk içeceklerden kaçın, üşütmemeye özen göster. Ayak sağlığına da dikkat et. Rahat ayakkabılar giymek, ayak banyosu yapmak sana iyi gelir. Su elementiyle temas bu hafta sana şifa verecek. Deniz kenarında vakit geçirmek, duş alırken meditasyon yapmak ya da yüzmek sana iyi gelir. Ruhunu arındırmak için suyu bir araç olarak kullanabilirsin. Eğer denize gidemiyorsan, evde banyo yaparken bile bu ritüeli uygulayabilirsin. Ilık suyla bedenini gevşet. Beslenme düzenin bu hafta hassas. Sindirim sistemin özellikle etkilenebilir. Düzensiz öğünler, fazla şeker ya da tuz tüketimi seni yorabilir. Hafif beslenmek, bitkisel ağırlıklı gıdalar tüketmek bu dönemde daha sağlıklı olacak. Probiyotik takviyeleri de sindirim sistemini destekleyebilir. Bu hafta enerji çalışmaları, yoga, meditasyon, Reiki gibi pratikler sana çok iyi gelir. Kendini şarj etmek için bu yöntemleri kullanabilirsin. Ayrıca doğada zaman geçirmek ruhunu besler. Özellikle deniz kenarı, göl ya da akarsu gibi su alanlarında bulunmak seni yeniler. Aşkı, ilişkiler. Sevgili balık, bu hafta aşk hayatında duygusal derinlikler seni bekliyor. Balık burcu olarak aşk senin için bir ruhsal yolculuktur. Yalnızca fiziksel yakınlık değil, ruhsal uyum da ararsın. Bu hafta kalbinde bu arayış daha da belirginleşecek. İlişkisi olan balıklar için hafta biraz inişli çıkışlı. Partnerinle aranda duygusal bir çekim var ama aynı zamanda bazı belirsizlikler de olabilir. Beni gerçekten anlıyor mu ya da bu ilişki nereye gidiyor diye sorgulaman mümkün. Ancak bu soruları partnerinle açıkça paylaşmalısın. İçine atarsan daha çok yıpranırsın. Bu hafta ilişkinizde empati çok önemli. Partnerin bazı konularda sana karşı yeterince anlayışlı olmayabilir ama belki de onun da kendince sıkıntıları var. İlişkide iki taraf da birbirinin gözünden bakmayı öğrenmeli. Sen biraz fazla alıngan olabilirsin, bu yüzden iletişim kanallarını açık tut.
Eğer partnerinle aranda çözülmemiş bir konu varsa bu hafta gündeme gelebilir. Eski bir tartışma tekrar açılabilir. Ancak bu sefer daha yapıcı olmaya çalış. Konuşurken suçlayıcı olmadan duygularını net bir şekilde ifade edersen sorunları çözebilirsin. Bekar balıklar için hafta sürprizlerle dolu. Özellikle duygusal olarak seni etkileyen biriyle karşılaşabilirsin. Bu kişi bir arkadaş ortamında, bir etkinlikte ya da sosyal medyada karşına çıkabilir. İlk bakışta bir bağ hissedebilirsin. Ancak hemen ruh eşi mi acaba diye düşünme. Bu hafta romantik hayalleri gerçeğe karıştırmamaya çalışmalısın. Ayrıca eski bir aşk bu hafta gündeme gelebilir. Bir mesaj, bir anı ya da bir karşılaşma seni duygusal olarak etkileyebilir. Ancak geçmişi yeniden açmadan önce bu kişiyle neden ayrıldım sorusunu dürüstçe cevaplamalısın. Aynı yarayı tekrar açmak sana zarar verebilir. Evli balıklar için ise hafta biraz daha hassas. Eşinle aranda bazı duygusal iniş çıkışlar olabilir. Özellikle maddi konular, ev düzeni ya da aileyle ilgili meselelerde farklı bakış açıları yüzünden tartışmalar yaşanabilir. Bu tartışmaları büyütmemeye çalış. Daha çok sevgi dili kullanarak ilerlersen evliliğin daha da güçlenecek. Sevgili balık, bu hafta hayatında sezgilerin güçlü çalışacak ama gerçeklerden kopmamalısın. Kariyerinde yaratıcı projeler için fırsatlar var ama detaylara dikkat etmelisin. Sağlığında ruh beden dengesini korumalısın. Aşk hayatında ise empati, anlayış ve açık iletişim anahtar olacak. Hayallerinle gerçekler arasında bir köprü kurarsan bu hafta hem ruhen hem fiziksel olarak huzura kavuşacaksın. Bu hafta hem geçmişin yaralarını onarmak, hem de geleceğe umutla yürümek için fırsatlar barındırıyor. Her burç için sezgiler, empati ve vizyon birlikte çalışmalı. Ruhunuzu ve bedeninizi uyum içinde tutmaya özen gösterin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.